يشرفنا شيخنا وسيدنا ومولانا إن شاء الله عن قريب، ونيابة عنه سيدي الفاضل إن شاء الله يتكلم ويلقي عليكم بكلمة، ونحن حريص عليه على كلمته. جزاه الله خير الجزاء. فليتفضل مشكورا أستاذنا الكريم أحمد جبلي حفظه الله.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 10 dakika kadar bir şey konuşacağız. Konuşmanın en zoru kısa olandır. 3 saat deseler kolay olur. 10 dakika deyince zor olur. Fakat ilmin ve ulemanın faziletine dair ve günümüzün önemli meselelerine dair kısa kısa bazı tebliğler sunmaya gayret edeceğiz. Efendi Hazretlerimiz yolda gelene kadar diğer konuşmalarda tamamlanacak inşallah. Burada bir ilim meclisinde bulunuyoruz. Cennet bahçesinde oturuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "İzâ marartum bi riyâdil cenneti farta'u." Cennet bahçelerine yolunuz düşerse istifade edin. Kâlû mâ riyâdul cennet. Cennet bahçeleri nerelerdir? Dünyada var mıdır? Sordukları zaman mecâlisül ilim ve hilekud zikir, ilim meclisleridir ve zikir halkalarıdır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla şu mecliste bulunmak inşallah iman üzere ölmemize vesile olacaktır. Ve iman üzere öldükten sonra ahirette şefaate kavuşmamıza da vesile olacaktır. Efendi Hazretlerimizden defaatle dinlemişim, kitaplarda da gördüm daha sonra. Yarın ahirette bir adam cehenneme götürülürken Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam'ı gönderip ona sorduruyor. Hiç bir alim tanımış mı? Onun tanıması hürmetine affedeceğim. Adam bir alim tanımamış. Bir alimi sevmiş mi sevmemiş. Onunla bir sofraya oturmuş mu oturmamış. Bu da ne bozuk adammış ya. Ama ve lakin en sonunda adam cehenneme gidecek. Yine Rabbim diyor ki bir alimi tanıyanı tanımış mı?
Adam da diyor ki benim bir arkadaşım vardı, o alimlerle görüşürdü, tanışırdı. Hadi onu arkadaşı hürmetine affettim buyuruyor. Bunu Efendi Hazretlerinden defaatle dinlemişim. Dolayısıyla burada şimdi yüzlerce alim var. Bunların yüzüne bakmak ibadettir. Efendim, meclislerinde oturmak ibadettir. Birlikte nefes almak ibadettir. Efendi Hazretlerimiz de birazdan teşrif edecek. Bir Allah dostunun, tabi burada birçok Allah dostu vardır. İmam Ebu Hanife ve Şafii radıyallahu anhuma buyuruyorlar ki, İmam Nevevi Ezkar'da zikrediyor. İnlem yekulül ulemâ'u evliyâ lillah feleyse lillâhi veliyyun. Eğer alimler evliya değilse dünyada Allah'ın hiç velisi yok. İlk sınıf, velilerin ilk sınıfı ulemadır, alimlerdir. Dolayısıyla tabi bu fizikçiler, hendeseciler değil, matematik, coğrafya alimleri değil. Bundan maksat din alimleridir, Kur'an alimleridir, hamele-i Kur'an'dır. Eşraf-ı ümmeti hameletül Kur'an, ashab-ül leyl. Ümmetimin en şereflileri Kur'an yükünü taşıyan alimlerdir. Dolayısıyla ilmin faziletine dair ve ilim meclisinin faziletine dair birçok rivayetler var. Ayet-i kerimelerden birkaç tane nakledelim. Estaizu billah, bismillah, şehidallahu ennehu la ilahe illâ huvel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıst. Rabbim kendi tevhidine, birliğine önce kendisi şahitlik yaptıktan sonra ikinci olarak meleklerin şahitliğini, üçüncü olarak alimlerin şahitliğini geçerli kabul ediyor. Yine ayet-i kerimesinde Rabbimiz Tebarek ve Teala يَرْفَعِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah salih amel işleyenlerin derecelerini yükseltir ama ilim sahiplerinin derecelerini kat kat yükseltecektir. Dünyada da ahirette de. قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذ۪ينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bunun manası özellikle din ilmini, Kur'an ilmini, ahiret ilmini bilenlerdir. Niçin bu hususta fazlaca duruyorum? Şimdi bazı gruplar, taifeler, fırkalar hizmet yapıyoruz. Herkes yoğurdum, ayranım ekşi diyen yok. Herkes ben hizmet yapıyorum diye çıkmış sokağa. Kendi hizmetini öne çıkarıyor. Küllü hizbin bimâ ledeyhim ferihûn. Her fırka kendi yanındaki işle ferahlanıyor. Ama ve lakin, şimdi kardeşim, şu medreselerde Kur'an okutuluyor. Tefsir, hadis, fıkıh, akaid, tasavvuf okutuluyor. Buradan yetişen insan milleti namaza başlatıyor. Zinadan korutuyor. İçkiden, kumardan kurtarıyor. Şu nerede? Öbür ilimler nerede? Bir de bunu İslam'a hizmet adı altında yaparlarsa, bütün Müslümanların zekatlarını, fitrelerini oraya sarf ederlerse, ondan sonra bütün dünyada biz hizmet yapıyoruz. Kaç kişi Müslüman ettiniz?
Kaç kişiyi namaza başlattınız? Kaç insanı haramdan kurtardınız? Mesele budur. Aksi takdirde bütün dünyanın çocuklarına İngilizce öğret, Farsça öğret, Türkçe öğret. Ondan sonra çocuklar diyor, akşam oldu hüzünlendim ben yine, hasret kaldım gözlerinin rengine. Ne yapacağım şimdi? Mübarek yavrularımız, onlar da çocuklarımız, gençlerimiz, Allah hepsine salah versin, takva versin. Ama evvela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Adam Muhammed Mustafa'yı tanımıyor. Ölür ölmez cehennemin dibine gidecek. Muhammed Resulullah demek yetmez. Bütün dinleri bırakacak, İslam'a girecek. Müslüman olacak. Müslüman olmayana cennet yok. Yok efendim, o da peygamberdir, doğru söylüyor. Kur'an'da uydurma değil, hak kitaptır. Ama ben kendi dinimle kalacağım. Yahudiliği, Nasraniliği bırakmayacağım. Var mı böyle bir şey? Kur'an-ı Kerim'de diyor: وَاتَّفَعَامَنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْاُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللّٰهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Peygamberin doğruluğuna inanın, yetmez. Hidayet bulmak istiyorsanız ona tabi olun. Yani ben Müslüman oldum diyecek, İslam'dan gayrı bütün dinlerden teberri edecek. Adam Müslüman olmuş, adama diyorsun ki niye Müslüman oldun ya? Sen önceden neydin? Hristiyandın. Zaten cennete girecektin, kalsaydın orada. Böyle hizmet olur mu? Olsa olsa hezimet olur. Onun için ilim derken din ilmini kastediyoruz. Hizmet derken İslam'a hizmeti kastediyoruz. Bunun delili de şudur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette buyuruyor ki: لَا نَتَعَلَّمَ بَابًا مِنَ الْعِلْمِ فِي اَمْرٍ اَوْ نَهْيٍ اَحَبُّ اِلَيَّ مِنَ الْاَغْزُوَ سَبْعِينَ غَزْوَةً فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. İlimden bir mevzu öğrenmek. Ama ilmi orada tefsir ediyor. Diyor ki helal veya haram hususunda, emir veya yasak hususunda bir ilim meselesi öğrenmek Allah yolunda 70 tane cihada çıkmaktan bana daha sevgilidir. Yine Süfyan-ı Sevri Hazretlerine soruyorlar. Bu çocuk, bu genç Kur'an ilmi mi öğrensin, cihada çıkılıyor, cihada mı gitsin? Buyuruyor ki hayrukum men teallemel Kur'an ve alleme. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Cihada değil, Kur'an öğrenmeye gitsin. İlim tahsiline yönelsin. Şimdi ilmin, ulemanın fazileti dolu. Kitaplar bunları zikrediyor. Bu kadar hadis-i şerifler. Kıyamet günü şehitlerin kanlarıyla alimlerin mürekkepleri tartıldığında feyarcahu midâdül ulema. Alimlerin mürekkepleri ağır geliyor. Şehit diyor ki bu ulema olmasa ben şehitliğin faziletini bilmezdim. Zengin diyor bu alimler vaaz etmese ben infakın faziletini bilmezdim. Onun için anahtar alimlere teslim ediliyor. Bu ilme çok muhtacız. Onun için bu ahir zamanda, fitne zamanda Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretlerimiz son 50-60 senedir büyük bir çığır açmış.
Bu medreseleri başlatmış, bir fiil kendisi okutmuş, ömrünü bu yola vakfetmiş ve dünyaya bu nuru yaymıştır. Allah onun nurunu bütün dünyaya ulaştırsın. Allah Teala her yüzyılın başında din işlerini yenileyen bir müceddit gönderir. Hadis-i şerifi Ebu Davud'da zikrediliyor. İşte bu yüzyılın başındaki 32 sene oldu. 1432'deyiz. Bakın birçok alimlerin isimleri mevcuttur, faziletleri bizce makbuldür. Ama 100 yılın başına yetişmemişlerdir. Vefat tarihlerine bakarsanız, ki Ali Haydar Efendi Hazretleri de buna dahil. Ama bu mübarek zat, bu son özellikle 100 yılın başından bu yana yüzlerce medrese, on binlerce, yüz binlerce kız erkek talebe, bütün mesele Allah derdi, din derdi, bir insanın cennete gitmesine vesile olma gayreti içerisinde bu medreseleri kurmuştur. Allah gözden nazardan muhafaza eylesin. Allah yardım edenlere yardım eylesin. Burada birçok alimlerimiz var. Özellikle şarktan, doğudan gelmiş çok kıymetli müderrislerimiz var. Bizim onların yanında konuşacak ilmimiz de yok ama gevezeliğimiz çoktur. Mazur görsünler. İki meseleye önemli temas etmek istiyorum. Hakikaten bu dinleri birleştirmek ve dinler arası diyalog meselesinde özellikle doğudan gelen alimlerin büyük gayretlerine ihtiyacımız var. İslam'a girmeden, Müslüman olmadan cennete girilemeyeceği hususu, efendim, ehli sünnet mezhebine bağlılık hususu, fıkıhta dört mezhepten dışarı çıkmama meselesi. Bakın efendim, Ehl-i Beyt mezhebi diye bir mezhep çıkarttılar. Sanki Ehl-i Beyt ayrı bir mezhep kurmuş gibi. Şu anda bunu efendim yaymaya çalışıyorlar. İslami bir kanalda bu hususta sahabeye hakaret ediliyor. Bizzat kulaklarımla duydum. Hazreti Muaviye'ye adam kafir dedi ya. Ve Buhari gibi bütün hadis kitaplarında ravilerimizden olan bizzat için ezanı duyduğu zaman kulağını kapatırdı, ezanı duymayayım diye diyor. Bu kafir demek değil midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: "İzâ subbe ashabi femen keteme mâ alim fakat keteme mâ enzelallah." Sahabeme sövüldüğü zaman, ahir zamanda sahabeme hakaret edildiği zaman, sahabemin faziletine dair hadisleri bilip de gizleyenler Allah'ın indirdiğini gizlemiş olurlar. Onların üzerine Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların laneti olsun. Şimdi sahabenin fazileti hakkında bildiğini gizleyene lanet varsa, ya İslam şartlarının altı olduğu, kadere imanın gerekli olduğu, ehli kitap için iman şartı iki değil, aynı bizim gibi altı olduğu, bu gibi en önemli meseleleri bilip de gizlersek halimiz ne olur?
Allah rızası için alimler gayret edin. Korkmayalım kardeşim, kaybedecek bir şeyimiz yok. Ölümümüz ölümdür ya. Suriye'de ehl-i sünnet boğazlanıyor, kesiliyor. Afganistan'da kesiliyor. Çeçenistan öyle, Doğu Türkistan öyle. Nedir bu ehl-i sünnetin çilesi kardeşim ya? Allah rızası için ehl-i sünnet bir olalım. Şu mezhebimize sahip olalım. İtikadımızı her yere yaymaya çalışalım. İnsanları kurtarmaya çalışalım. Korkmamayı, Allah rızası için korkmamayı gayret efendim tavsiye ediyorum. Önce aciz, asi nefsime, sonra hep beraber siz ulema cemaatine. Bakın demin Hafız Efendi okudu, Buruç suresinden ayetler okudu. Orada ne diyor? Bir kadıncağız, zalim hükümdar büyük bir oyuk kazdı, içine ateş doldurdu ve Müslümanları yakmak üzere oraya getirdi. Ya bana inanırsınız, dininizi bırakırsınız ya sizi atacağım diye tehdit etti. Göz önünde ateş yanıyor, gözü baka baka insanlar atlıyor. Bir kadın geldi, çocuğunda da küçük efendim, kucağında küçük çocuğu var. Tam ateşe doğru gidiyor. Allah'ın dini hep İslam'dır. Dünya kurulduğundan beri. Dinini bırakmamak için. Fakat çocuk ağlıyor falan. O çocuğun üzüntüsünden ayağı geri geri gitti. Yani ateşe gitmeyeyim de kafirliği kabul edeyim bari ne yapayım diye düşünürken o çocuk dile geldi. Beşikte konuşan, kucakta konuşan dört çocuktan biridir. Hadis-i şeriflerde geçiyor, sahihtir. Ya umma, dedi, ey anneciğim, sakın bu ateşten geri kalma dedi. Bu ateşten geri kalırsan cehennem ateşine düşmüş olursun. Sen atla korkma dedi, beraber atlayalım, biz cennete gideceğiz dedi. Ve o kadın çocuğuyla atladı, sonu cennet oldu. Ama onları yakanların sonu cehennem oldu. Bakın, innellezîne fetelül müminin vel müminât sümme lem yetûbû. İnanan erkeklerle kadınları, ehli sünnet Müslümanları şu anda yakıyorlar, boğazlıyorlar, kesiyorlar. Dünyanın her yerinde zulme uğratıyorlar. Elhamdülillah Türkiye'de, vatanımızda böyle bir sorun yok. Allah vatanımızı iç savaştan dış savaştan muhafaza eylesin. Bu medreseleri muhafaza eylesin. Şimdi bak yağmurlar yağıyor. Şu havalar, şu ortamlar solunuyorsa şu alimlerin bereketinedir. Vallahi billahi alimlerin bereketinedir ve medreselerin bereketinedir. Hadis-i şerifte ne diyor? İnnel alim lestagfir lehu men fis-semâvât vel ard hatta'l hîtân fil bahr. Alimler için göktekiler, yerdekiler günahları için istiğfar eder. Denizdeki balıklar bile, yeryüzündeki böcekler bile. Bir alime soruyorlar. Böceklerin ne alakası var da alimin günahı için istiğfar ediyor? Diyor ki alim İslam'ı anlatınca, ayet hadis okuyunca, vaaz nasihat yapınca insanlar emir tutuyor, yasaktan kaçıyor. Allah'a itaat ediyor. Allah'a itaat edince yağmur yağıyor. Yağmur yağınca böceklere de yarıyor. Sebep olan alimlere dua ediyorlar.
Yine hadis-i şerifte ne buyuruyor? Kuraklık olduğu zaman böcekler bile beddua ediyor. Allahümme la'nu sâte beni Adem febüşûmî mün'annel katru. Ya Rabbi asilere lanet et, onların uğursuzluğu yüzünden yağmurlarımız kesildi. Onun için alimler yeryüzünün yıldızlarıdır. Ehl-i sünnet alimlerinin kıymetini bilelim. Kime yardım edeceğimizi, kime destek çıkacağımızı, kimlerle beraber hareket edeceğimizi çok önemli seçelim. Bu işte titiz olalım ve korkmadan, çekinmeden bu davaya sahip olalım. İnşallah önümüzde çok daha iyi günler gelecek arkadaşlar. Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri çok sene evvel bir aşr-ı şerif okundu Hatmi Şerif'te. Estaizu billah kul câ'el hakku ve mâ yubdi'ul bâtıl ve mâ yu'id. Bu aşırdan sonra mana verdi İsmail Ağa Camisi'nin mihrabında. Buyurdu ki bu 13-14 sene oluyor. Hak geldi, batıl artık yeni bir şey çıkaramaz, eskiyi de geri getiremez. Bu ayete mana verdikten sonra buyurdu ki bugünü işaretleyin. Bakın 14 sene oldu. Bundan sonra hak gelmiştir, batıl kıvranacak ama yeni bir şey ortaya çıkaramayacak. Eski batılı da geri getiremeyecek, hortlatamayacak. Hakikaten biraz tökezlenmeler oldu. 28 Şubat süreci büyük sıkıntılar yaşandı, biz de yaşadık. Ama o günden bugüne görüyorsunuz, hak ilerliyor, batıl geri kaçıyor. İnşallah batıl bir daha dirilemeyecek. Ama şu medreseler, şu ehl-i sünnet itikadı, şu hizmetler devam etmesi şartıyla Allah Teala hepimize devam sebat, istikametler nasip eylesin. Üstadımız Efendi Hazretlerimizi başımızdan eksik etmesin, yokluğunu göstermesin. Onun tecdit döneminde birçok daha medreseler, yüzlerce binlerce icazet alan alimler görmeyi nasip eylesin. Ehl-i sünnetin ışığını parlatsın, bidat ehli reformistlerin mumunu söndürsün. Allah Tebareke ve Teala. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve aleyhi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu vesileyle Yusuf Hoca'yı tebrik ediyorum. İcazet alan arkadaşları tebrik ediyorum. Allah Teala ölünceye kadar çok hizmetler hepsine nasip eylesin.